Edirne Belediyesi Personel A.Ş ile Disk Genel İş Sendikası arasında Temmuz 2022 tarihinden geçerli olacak toplu iş sözleşmesi belediye önünde düzenlenen törenle imzalandı. Edirne Belediyesi'nde çalışan işçiler zamlı maaşlarını davulla zurnayla kutladı. Genel İş Sendikası Genel Başkanı Remzi Çalışkan imza töreni öncesinde yaptığı konuşmada ülke olarak zor bir süreç yaşandığına dikkat çekti.
Önümüzde bir seçim var. Tercihimizi emekten yana, demokrasiden yana, haktan yana, hukuktan yana ve ülkenin geleceğinden yana koyacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu ülkenin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine en yaygın örgütlü olan tek sendika Genel İş Sendikası. Biz hazırız. Bu karanlığa hayır demeye, aydınlık geleceğimize evet demeye hep birlikte hazır mıyız arkadaşlar?
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da emeğin en yüce değer olduğuna dikkat çekti.
Emek mücadele istiyor, alın teri istiyor, göz nuru istiyor. Bazen tırnaklarınızla kazımanızı istiyor. Hiç kimse durup dururken ya ben şu çalışanların, emekçilerin emeklerinin karşılığını vereyim demiyor. Bunun için örgütlü mücadele gerekiyor. Bunun için direnmek gerekiyor. Bunun için bazen tazikli su, bazen de gaz yemek gerekiyor. Çok sevdiğim bir söz var. Çok inandığım bir söz var. Diyor ki, direnenler her zaman kazanamaz. Ama kazananlar hep direnenlerdir. O yüzden kazanmak için direnmek gerekiyor. Sayın Genel Başkan'ın da katılımıyla toplu sözleşmemizi imzalayacağız. Tabii bu toplu sözleşmenin geçerliliği bugünden, imza tarihinden itibaren değil, 1 Temmuz'dan bu yana olacak. Cumhuriyet tarihinin ekonomik anlamda en sıkıntılı günlerinden geçiyoruz. Devletin resmi rakamlarına göre enflasyon %83, ENAG denilen enflasyon araştırma grubunun enflasyon rakamlarına göre %186 ama piyasaya baktığınız zaman %300'den 1300'e kadar değişen artışlar var, rakamlar var. Belediyelerin yapmak zorunda olduğu mal, hizmet, emtia fiyatları, yapım fiyatları 5,5 katla 15 kat arasında arttı. Burada görüyorum arkadaşlarım ben, asfalt fiyatımız, asfalt maliyetlerimiz kendimiz üretmemize rağmen 2021 yılına göre tam 11 kat arttı. Tam 11 kat. Bu toplu sözleşmenin sonunda o sizin annenizin ak sütü gibi helal maaşlarınızı, fazla mesailerinizi, ikramiyelerinizi yatırırken ne olur bunları da düşünün. Hangi şartlarda mücadele ettiğimizi, hangi şartlarda emeğinizin karşılığını vermeye çalıştığımızı düşünün. Bu belediye Edirne'nin, Edirnelilerin. Dolayısıyla hepimizin belediyesi. Müdür arkadaşlarıma hep verdiğim bir talimat var. 8-9 yıldır iş değişmedi. Kimsenin hakkını yemeyin, belediyenin de hakkını yedirmeyin. Bunu sizlere de söylüyorum. Kullandığınız iş makineleri, araç gereçler, kullandığınız diğer malzemeler, emtialar, gözünüzü seveyim. Bir kuruşun, bir santimin, bir gramın hesabını yapmamız gerekiyor. Çünkü onlar bize emanet. O mallar da, o emtia da, o paralar da bize emanet. Edirnelilerin, Edirne halkının emaneti. O yüzden yaptığımız her işin hem hakkını vermeliyiz, hem de kıymetini bilip onu kendi paramız, kendi malımız gibi korumalıyız. 3 ay sonrasını, 2,5 ay sonrasını göremiyoruz. Şunu çok iyi biliyorum. Benim de aldığım maaş aynı şekilde, sizlerin de aldığı maaş aynı şekilde. Bugünlük bir kazanım belki ama bu ne kadar sürecek? Bu aldığınız maaşlar ne kadar geçerliliğini, satın alma gücünü koruyacak? Şu anda Türkiye'de bunu hiç kimse bilmiyor. Bir ay mı, 2 ay mı, 2,5 ay mı? Keşke aldığımız ücretler, maaşlar rakamsal olarak bu kadar büyümese ama satın alma gücü çok kıymetli olsa.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, imza töreni sonrasında çalışanlarla halay çekerek toplu sözleşmeyi kutladı.